Asla bunu yapmayacağım.
Mürit misin?
Yorumculuk yapar, yorumculuk.
Mürit misin hocam? Kim yorumculuk yapar?
Mahkeme cuma günü ne çıkarsa çıksın.
Mürit misin hocam?
Kendi adıma konuşuyorum. Her kim ki çark edecek, her kim ki günah çıkartacak, kendi adıma konuşuyorum.
Mürit misin? Kim?
Kendi adıma kim?
Ha, kendi adına.
Hocam yine etkilendi.
Şerefsizdir.
Yine Fethullahçı.
Kendi adına.
Oo. Her
Fethullahçı.
Kendi adına.
kim ki çark edecek,
Fethullahçı arkadaşlar.
Kendi adına.
her kim ki günah çıkartacak, kendi adıma konuşuyorum.
Kendi adına.
Kimseyi burayı söz meclisinden dışarı, başka basın mensupları ne yapar bilmem.
Tabii.
Basın mensubu. Bir de sen çok kırıldım ya sana Rasim, sen beni nasıl bir şeyle suçluyorsun ya?
Yok mu hocam ya, benim sizi suçu, ben sizi
Sen deli misin ya?
Bir şey söyleyeceğim.
kurtarmaya çalışıyorum.
Ben burada bir ricada bulunabilir miyim?
Yani
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
kardeşim sana çok ayıp, hiç yakıştıramadım.
Bir saniye bir şey söyleyeceğim. Ben bu programda insanlar zaten
Baba diyorsun, abi diyorsun, bizi
Yok hocam,
bıkmış durumda.
örgüt üyesi yapıyorsun,
Bu siyasi
kurtarıyorum.
oynuyorsun.
Hayır hayır.
Benim örgütle ne
konuşmalardan bıkmış durumda.
Kurtarıyorum ya.
Sizden rica ediyorum.
işim var benim?
Evet.
Biz burada bırakın.
Benim bir örgütüm var. Bir örgütüm.
Babası.
Mustafa Kemal'in kurduğu Türkiye Cumhuriyeti örgütüne tabi vatandaşım.
Twitter örgütü. Örgütü devlet, devlet.
Tamam, bir şey rica edeceğim.
Başka hiçbir örgütle alakalı.
Rasim senden de.
Örgütü devlet.
Neler söylüyorsun oğlum sen ya?
Rasim ve Ahmet abi.
Ya ben seni örgütü, ben seni kurtarıyorum.
Bir şey. Beni bir
Rasim bak
Ya sen beni
dinler misin?
bugün.
Sesini Ahmet abi de Rasim'in sesini alsana, ben bir şey söylemek istiyorum.
kurtarma lan, bırak beni. Beni kurtarmaya ihtiyacım var.
Aa yeter.
Bu
Şimdi Türk futbolunda düzen bozuk. Aziz Yıldırım nasıl yapacağını bilmiş. Korkutuyor, yıldırıyor, üstüne geliyor vesaire.
devamı reklamdan sonra kısa bir kahve molası veriyoruz. Kısa bir kahve molası veriyoruz sevgili seyirciler.
Ben güvercin besler diyorum o şıklardan.
Aa
Bana sormadı.
Bence de güvercin besler.
Rasim eğer uygun verirsen,
Şu şıklara hemen cevap verin.
Evet.
uygun görürsen seni bu akşam vaftiz
Şu şıklara hemen bir cevap verin. Şıklar gelsin.
Evet.
ediyorum, içeri geç.
Şıklar gelsin.
Seni bu akşam Fenerbahçeli yapıyorum.
Yo.
Sana lacivert sen söyle.
Şıklar gelsin. Şıklar bir gelsin. Hemen A, B,
Evet.
Hocamın da
C diyeceğim.
Çabuk.
Bir dakika.
Fethullahçı olmadığını söylüyorum.
Hemen şık.
Ya neler söylüyorsun manyak?
Rasim.
Savcılara sesleniyorum.
Rasim.
Soruşturmaya hocayı dahil etmeyin.
Rasim. Senden bir ricada bulundum.
Fethullahçı değil.
Rasim senden.
Ama onlarla arası hala iyi.
Ya ne onlar oğlum, sen manyak mısın sen?
Hocam sakin ol hocam.
Aa,
Rasim.
Hocam bir dakika.
beyler bir dakika,
Hocam ciddiye
Hocam.
bir dakika, bir
alma.
Bir dakika hocam sakin.
dakika, bu işler şakaya gelmez.
Sakin ol hocam.
Beyler, beyler,
Sakin. Yapma oğlum ya.
Hocam senden bir ricada bulunuyorum.
beyler.
Şaka
Aziz Yıldırım.
Ben Türkiye'de iki tane
şaka şaka.
Yapma ya.
baba tanırım.
Yapma yapma.
Bir, kendi vefat etmiş
Bir Godfather.
Yapma.
mezardaki babam, bir de bu cumhuriyetin kurucusu Ulu Önder Atatürk.
Bir de Atatürk. Büyük popülist.
Başka
Bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Rasim yapma ya.
ne popülist, gerçek oğlum, gerçek.
Hocam dinleyin. Şu şıklara.
Ben bir gün burada, bir gün seni kastetmiyorum.
Hocam sakin ol.
Aslında beni de kastedebilirim de. Sizi vermek alırım.
Sakin
Hocam bir kere bir.
Ben bir gün burada Sapo,
ol hocam.
Sen bir gün burada bir gün buradasın.
yarın kucağıma, benim burada böyle bir şey yok.
Hayır, sen bir gün burada bir gün buradasın.
Ya bir şey rica edebilirim. Futbola siyaset
Ben hep buradayım.
Hayır.
karıştırılmasından nefret ediyorum.
Hayatında bak bir dakika Ertem.
Futbola siyaset karıştırılmasından nefret ediyorum. Efendim.
Hayatında herkesi mesela Metin Feyzioğlu'nu eleştirdi. Kemal Kılıçdaroğlu'nu, Tayyip Bey'i herkesi eleştirdi, biz de eleştirdik. Ama hayatında Fethullah Gülen aleyhine tek cümle kuramadı.
Tanımıyorum ki.
Bir şey
Ya ne
Korkaksın hocam o konuda.
söyleyeceğim.
alakası var ya?
Bu konuda korkaksın
Bir
Çok ayıp bir şey ya
ya.
şey söyleyeceğim.
bu. Çok.
Bir cümle kurdu ki ya kardeşim bu gariban adamları 3-4 ay senin de haksız yere yattığını düşün adam mesela mevzuat ot yakmaz.
Bir şey söyle.
Haksız yere yattı.
Rasim, şu şıklar bir ekrana gelsin.
O zaman da söyledik.
Şu şıklar bir ekrana gelsin.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Haksız yere yatanlar var.
Rasim bana 4 şık. Rasim bir tane şık söyle.
Tekrar söylüyorum sana.
Ya hocam buna cevap verme.
Hocam bir dakika. Reklama gideceğiz.
Yeter artık.
Yorumculuk yapar. Ya karıştırma şimdi.
Bir dakika. Rasim bir dakika. Kesmeyin.
Ben hocayı koruyorum.
Rasim.
Ya oğlum benim
Aa koruyor.
Sevgili seyirciler.
korunmaya ihtiyacım yok. Deli misiniz siz?
Hocam bir müsaade edin.
Ya neyin müsaadesi?
Rasim müsaade.
Başlayacağım senin. Acun taklidi bu Survivor işte be. Burada adam bize neler söylüyor?
Aaaa, Acun taklidi. Acun taklidi.
Gıkın çıkmıyor be.
Acun taklidi. Acun taklidi.
Ne oldu? Bak bana orada ne biçim suçlamadın.
Sana ilk defa kızdım.
Evet.
Kızdı.
Konuşmalarına dikkat et. Reklam.
Aa neler oluyor?
Devam ediyoruz sevgili seyirciler. Derin Futbol All Star geride kalan 7 haftayla ilgili olarak.
Devam etmiyoruz beyler. Bir dakika. Beyler. Beyler müsaade eder misiniz? Şimdi reklamdan önce gerek Rasim gerek senin tarafından burada hak etmediğim muamelelere tabi tutuldum. Şayet bir daha bir tür tavır, davranış, laflar olursa ben siz yaparsınız programı.
Ya bu kadar Twitter'dan etkilenen bir adam olur mu ya?
Sevildiğinizi bilin.
<laughs> Allah seversen ya.
Hoşuma gitmeyen işler yapmayın.
<laughs> Ya millet bunların yalandan şey olduğunu biliyor.
Bak tekrar söylüyorum.
Yapma Allah seversen. Millet salak mı ya?
Reklamdan önce Rasim benim hakkımı yedi. Sen hakkımı yedin.
Ben ne hakkını yedim hocam, onu söyle.
Eğer bu tempo böyle devam ederse bu programı bensiz yaparsınız.
Ya kapat Allah'ını seversen.
Hangi konuda hakkını yedim hocam?
Ha şunu desene o zaman. Ya sensiz yaparız hoca desene.
Hangi konuda? Hayır, hangi konuda hakkını yedim?
Hayır. Sensiz yaparız desene.
Hangi konuda hakkını yedim?
Ya bırak sen neyin ne yaptığını biliyorsunuz beyler.
Onu söyle hocam. Hayır, hangi konuda hocam?
Hoşlanmadığım işleri yapmayın benim.
Hayır, hangi konuda hakkını yediğimi söyle hocam, tamam diyeceğim sana.
Tekrar söylüyorum bak size gider yapıyorum. Eğer aynı davada devam ederse tavır ve davranışlarınız bu programı bensiz yaparsınız.
Hocam hangi konuda hakkını yediğimi söyle.
Allah hocam
Desenize. Bana birisi böyle dese yapalım kardeşim desenize.
Hocam söylesene. Hayır hayır. Bir şey söyleyeceğim hocam. Senin muhatabın ben değilim ki şu anda.
biz seni seviyoruz.
Hangi konuda hakkını yediğimi söyle, tamam diyeyim sana.
Sen biliyorsun neyin ne olduğunu.
Hocam ben giderim sen kalırsın.
Hocam sen ne biliyorsun ben?
Sen neyin ne olduğunu biliyorsun.
Hangi konuda hocam sen söyle, tamam.
Konunun Fenerbahçe'yle falan alakası yok. Ne olduğunu anladınız.
Hayır sen ne anladın hocam? Ben hangi konuda diyorum, sen de cevap ver o zaman hocam.
Yani bakın burada bazı konularda gülüyoruz, eğleniyoruz falan ama herkesin bence sınırını bilmesi lazım.
Ah ah. Ya ciddiye alma Allah'ını seversen, bu bir komedi programı ya. Yapma etme hocam ya, bunu kimse ciddiye alıyor.
Ne komedi programı ya?
Şu an komedi programı.
Komedi programı diyor ya.
Yani bakın kendimizi <laughs> komedi programı.
Hayır.
Kendinizi kandırmayın.
Allah Allah.
Burada palavradan insanları ne ben, tamam mı? Böyle kendi böyle delikanlı bilmem ne. Bunların hepsi burada palavra. Hocam yapma, izleyici salak mı ya? Salak mı millet ya? Salak mı ya millet?
Şimdi o zaman Rasim önce sana sorayım. O zaman bir dakika.
Yapma hocam, ne sana ne sen ne ben.
Bir dakika.
Yapma, dürüst olalım izleyiciye. Böyle bir saçmalığa gerek var mı?
Bir müsaade eder misin kardeşim? Ben olduğum gibi ben hep olabildiğince dürüst olmaya çalıştım izleyici.
Gayet güzel oynuyoruz.
Ben konjüktüre göre fikrini değiştiren, kimse
Ne olur ne uzatmıyorum.
Değiştir.
üzerine almasın, şartlara göre farklı yerlerde konuşan bir herif değilim.
Aslan gibi konuşuyorsun işte.
Böyle bir yapım yok, fitratım da yok. Bu bir.
Ya hocam sen şartlara göre çok konuşmuşsundur.
Tekrar söylüyorum, tekrar söylüyorum.
10 defa ya adamı kavgaya davet edip kahve davet edip kahve içirdin ya.
Bir dakika. Az önce bana tuhaf bir suçlamada bulundun. Bu hiç hoşlanmadım.
Suçlamada bulunmadım ya, bu espri yaptı Fethullahçı arkadaşlar dedim, etkileniyorsun.
Bir. 12 yaşımda İstanbul Erkek Lisesi'ne girdim. Çok ağır bir eğitim gördüm.
<laughs> Ya kim?
Daha da İstanbul Tıp Fakültesi bitirdim. Benim hiçbir örgüt, kuruluş, kurumla falan alakam yoktur.
Ya tabii ki yok ya, Allah'ım ciddiye alıyor ya.
Hayatımda bir tek Faal Hakemler Derneği'ne üye oldum başka.
Hocam espri yaptım diyor adam.
Beyler bu işin esprisi olmaz.
Ya hocam ciddiye
Diyor hocam.
Bu
ya kim?
Ya
Ya hocam
işlerin esprisi olmaz.
hocam seni herkes bilmiyor mu?
senin
Bir.
Ne işin olur senin?
Fethullahçı olduğunu kim düşünür ya?
Gelelim sana Ertem.
Ya bu açıklama komedi ya.
Ertem Bey diyorum artık. Ertem de değil.
Oğlun.
Buyurun hocam.
Sana her türlü şeyi yaptık.
Oğlun senin.
Kabul ettin. Bir Acun lafı ettik. Konuşmalara dikkat et dedin. Şimdi bak beyler. Ben istiyorsanız konuşmalarıma hep dikkat edeyim de.
Ben konuşmalarına dikkat edersem
Hocam benim adım
Ya hocam bir
program.
Ertem Şener hocam, Acun Ilıcalı değil.
Benim de Ahmet Murat Çakar ne
espri yaptı ya.
Tamam hocam olabilir.
olacak?
Benim adım Ertem Şener.
Ya Acun'a benzetilmekle
Ben Acun...
Murat da mı var hocam?
Bir şey söyleyeceğim, hayır.
gurur verici bir şeydir. Ne güzel ya. O.
Hayır hocam bir şey söyleyeceğim. Acun gibi güzel iş yapmak çok başka bir şey.
Aa ne güzel ya Acun.
Acun abi gibi o ayrı mesele de. Her şeyde böyle Acun gibi, her şeyde Acun gibi demek başka bir şey
Şu anda gözlerimden,
Ateş çıkıyor.
hocam.
başımın sola eğikliğinden ve zaman zaman dilimi
O başka.
Ateş çıkıyor.
çıkartıyorum. Bu dilimi çıkarttığım lama veya yılan olduğum için değil. Ağzım kuruyor, dudaklarım kuruyor.
Tükürmezsin değil mi hocam bana?
Hayır, dilimi çıkartmamın sebebi dudaklarımı ıslatmak.
Adam.
Beni kırmayın beyler. Bak ben 53 yaşındayım.
Aynen. Rasim bak ölürler
Sizi tekrar söylüyorum. Bak
Ya
ölürler.
tekrar söylüyorum.
yapmayın etmeyin.
Bunu geçen
Oğlum bak kalp.
Hocamı kırar mıyım ben ya?
hafta espri anlamında söyledim.
Tamam peki hocam.
Sizlerin fare tuttuğu yerde ben kedi seviyordum.
<laughs>
Tamam. Lütfen kırıcı olmayın. Benim kalbimi kırmayın.
Hocam kalbini kıracak bir durum yok.
Ben çünkü sizin hiçbir zaman kalbinizi kırmadım.
Ama ben de sana kardeşim
Bir dakika be, bir dakika Ertem ne konuşuyorsun?
Dur.
Twitter'dan etkilenip durma.
Ben nerede istiyorsam etkilenirim. Ne Twitter'ı ya?
Allah Allah.
Hocam.
Ben nereden istiyorsam etkilenirim ya.
Allah Allah ya.
Tabii hocam.
Benim etkilemediğim tek bir şey vardır.
Evet.
Ben kendi adıma konuşuyorum.
Hocamın kalp.
Şimdi Fenerbahçe'ye getireceğim lafı. Cuma günü muhtemelen %99. İnşallah da aklanır ha. Yani ben kimsenin kötülüğünü istemem.
Herhalde sen
Aklandı diye müsaade et kardeşim.
Aklanma diye bir şey yok. Hukuk ayrı ya.
Müsaade et kardeşim. Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak hukukun verdiği karara saygı duymak, uymakla mükellefiz. Eleştiri hakkımız bakidir. Ben 3 sene boyunca söyledim. Aa Aziz Başkan aklandı. Ben şimdi çevirecek, arkamı dönecek. Hadi ben bu tarafa, rüzgar buradan gelip bunu yapacak bir herif değilim.
Evet.
Hata yaparsam ama ben.
Evet.
Hata yaparsam da bir dakika.
İşte hata yaparsan da kabul edeceksin. İnsanları haksız yere içeri attırdıysan.
Hata yaparsam da Türk medyasında rahat rahat köküne kadar özür dilemiş adam benim.
Ha işte onu söyle ya.
Türkiye retweet rekoru Twitter'ımı açıklıyorum.
Ha.
Arda Barcelona'ya şey oldu, transfer oldu.
Evet.
Bravo.
Ben, Ertem Şener, Genel Müdürümüz Osman Gökçek ve arkadaşlar yemek yiyorduk. Benim attığım tweet hala şu anda 35 bin retweetle Twitter aleminde
Evet.
İşte onu söylüyoruz.
durur. Arda helal olsun beni G.T yaptın dedim.
Eğer o
Ha bak,
Evet.
süreçte birilerinin hakkını yediysek,
hatalı olduğuma inanırsanız tekrar söylüyorum.
Evet.
Tekrar söylüyorsun.
ikimizin de öz eleştiri yapması lazım. Ama 3 maçta lafından ben de geri adım atmam.
Tamam bak tekrar söylüyorum. Her kim
Doğru çünkü.
ki Aziz Yıldırım aklandıktan sonra, ki inşallah aklanır.
Size göre doğru.
Ben kimsenin kötülüğünü istemem. Aklandıktan sonra kendi adıma konuşuyorum. Aa özür dileriz biz Fener'in hakkını yemişiz sen kendi adıma söylüyorum, şerefsizdir.
Ya kimse de değil.
Ya tamam hocam sen devam et aynı şekilde
Bitti.
Hocam bak
Ertem
devam et.
bir.
Bir bunda.
sana ilk defa kırıldım. 3 senelik televizyon birlikteliğimizde. Hoşuma gitmedi bu.
Hocam
Ben sizleri kardeşlerim olarak gördüm. Ama siz hepimiz birbirimizin iyi yanlarını gördük. Ama benim bir de şirret, iğrenç bir yanım vardır. Ha şunu da diyebilirsin.
ben hiç görmedim.
Yemişim senin şirret yayını falan.
Yok öyle ben bir şey demem hocam.
Vermez.
Hayır öyle bile diyebilirsiniz. O zaman da gösteririz tabii.
Benim öyle bir tarzım
Problem yok.
Hocam.
Ama ben kırıldım beyler.
yok hocam.
Bu gece
Hocam.
Ya hocam ne kadar kırılır mısın ya?
eğer devam ediyorsam burada bu akşam saat 2'ye kadar ki edeceğim. Gidecek halim yok. Çünkü bu yalama oldu iş. Fazla gittim.
Tabii canım ya. Ha bravo. Ha bunun sonrası. Ya hocam.
Ama beni üzmeyin.
Hocam izleyici çok akıllı, yapma.
Bak beni üzmeyin. Ya oğlum bir dakika beyler Rasim.
İzleyici çok akıllı.
Ey yalan oldu çok gittim diyor.
Sen de güldük, eğlendik.
<laughs> Hocam canım hocam.
Kardeşim Bazı konular ciddi konulardır. Çok ciddi konulardır.
Sevgili hocam.
Konjüktüre göre siz benim gibi adamı nasıl bir örgüte mensup, nasıl böyle yapmayın yemin.
Ya kimse mi demedi ya? Allah Allah ya.
Ya bak şimdi size söyleyecek tövbe.
Ya ben bir dakika Ertem, ben bir açıklayayım.
Ben espri falan istemiyorum ya.
Ya hoca kardeşim. Kardeşim burada bir işin esprisi. Hocanın örgüt mörgüt senin bunlarla ne Fethullahçılarla ne kimseyle alakalı olmadığını herkes biliyor.
Bak ben ne ulusalcıyım, ne Fethullah Gülen örgütündenim,
Ama şu var. Hocam bak.
Ya bilmez mi hocam?
ne bilmem neyim, ne
Biliyorum hocam.
Herkes hocam sen
şeriatçıyım, ne
Hocam bir bak.
tanınmayan bir adam.
kafatası milliyetçisiyim.
Sen tanınmayan bir adam mısın
Hocam bak.
Bak tekrar söylüyorum, benim Allah'tan
ya?
Biliyorum tamam, Mustafa Kemal Atatürk.
sonra iki insan, evet bu popülizm mi?
Tamam.
Bu kadar mı şey?
Ya hayır o
Mustafa Kemal bizim atamızdır demek bu kadar mı zor?
ya doğru da.
Söylesene sen de bakayım.
Doğru da. Evet, Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusudur.
Öyle öyle yok. He. Buradayım ya.
Hepimizin büyük önderidir.
Tamam güzel.
Ama sen hocam bak.
Hoşuma gitti ha. Hocam.
Futbolda gidercisin ama bazı konularda korkaksın.
Neyse tamam. Ben zaten bu akşam kıracağınız kadar kırdınız. Evet ne yapıyoruz? Getir kardeşim sabunlu bezi getir.
Kabul et. Korkuyorsun.
Sabunlu bezi getir. Ben kimseden korkmam.
Hocam, hocam,
Korkarım da aslında ya.
Korkarsın ya.
hocam, hocam,
Korkmak insani bir şeydir ya.
Hayır hayır.
Bu Fethullahçıları herkes korktu.
Ben neden korkarım biliyor musun?
hocam, hocam,
Maalesef, maalesef Türkiye'de şu anda kanunlardan korkuyorum.
Tuhaf bir örgüt hocam. Seni de ben tanıştırdım ha bak.
Açık konuşayım şu anda.
Bak.
Ne olacağımız belli değil.
hocam.
Hocam bak.
Hani eskiden daha iyiydi, şimdi yanlış demiyorum.
Seni de bak. Bak ben dürüst adamım.
Belki şimdi daha doğru, eskiden yanlıştı bilmiyorum.
Ben dürüst adamım Ertem. Bak Ertem.
Peki sabunlu bez getir, sabunlu bez.
Sabunlu bez mi?
Ertem ben dürüst adamım.
He.
Dur.
Sabunlu bez getirsene kardeşim.
Hocayı da ilk ben tanıştırdım. Bak bir dakika hop.
He.
Hocayı da ilk ben tanıştırdım. Bunun alakası falan filan yok. Bir tane o zaman öğretmen zannettiğimiz.
Ya bırak
Ya konumuz ne?
Halbuki Fatih.
ya. Onları ya.
Ya?
Ya hocam.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ya ne yapıyorsunuz siz ya?
Tamam.
Arkadaşlar vallahi çok ayıp ediyorsunuz.
Ama bunların hepsi Sinan. Sinan bunların hepsi senin yüzünden oldu.
Vallahi çok ayıp ediyorsunuz ya.
Niye biliyor musun?
Ya nasıl bir muhabbet bu ya?
Tuttun beni, benim dengemi bozan ne biliyor musun?
Abi bırak şurada konuşalım, kim kaç gol atar konuşalım. Bırak insanlar buna baksın, ne konuşuyor?
O zaman uzatmayın abi.
Oğlum bu bize ne? Abi biz baba
Uzatmayın, konu kapanmıştı.
Ya siz, ama siz konuşuyorsunuz. Tamam, konu kapandı.
bırakın bu işleri arkadaş ya.
Konu kapandı. Bana göre altın güğüm yok.
Altın günümüzü bana göre de
<laughs>
Altın güğüm yok.
yok.
Rasim, şampiyon kim olur, gol kralı kim olur?
Bana göre. Ay.
Hocam olsa
Şampiyon kim olur, gol kralı kim olur?
hocam olsa Fethullah Spor derdim. Ahmet Çakar karşımda olsa. Konu değişmiyor ya. Şampiyon.
Sevgili seyirciler.
Ben de yılın korkusunu seçiyorum. Göster yılın korkusu.
Ya yapma Rasim, neler yapıyorsun ya? Hadi abi hadi. Hadi selam faslına geliyor.
Sevgili seyirciler.
<laughs> Ahmet Çakar.